Anladığım kadarıyla iddia makamı Ela Rümeysa Cebeci'den epey faydalanacak bu soruşturma çerçevesinde. Şimdi çünkü kendisi bir ifade verdi.
Kesin.
Tutuklanmadan önce de Ahmet Şık'la konuşmuş. Yani Ahmet Şık hem TİP milletvekili olarak hem de eski gazeteci kimliğiyle aramış tutuklanmadan önce Ela Rümeysa Cebeci'yi. O da ağlayarak da anlatmış.
Sen programın başında söylediğin savcı açık çek almışsa bir yerlere gitme konusunda muhtemelen her telefonun içeriğinden faydalanacaktır. Şimdi burada ben soruşturmanın bu kadar genişlemesinde bir sıkıntı görmüyorum. O telefondan o çıkacak. Böyledir bu. Yani bu gerçek hayatta şeyde de böyledir, dizilerde de böyledir. O telefondan o çıkar, bu telefondan bu çıkar. Onun üzerinden ona ulaşılır, oradan ona ulaşılır, berikine gider filan. Fakat ben mesela Ela Rümeysa Hanım'ın kimlerle birlikte olduğunu hiç merak etmiyorum.
Hı hı.
Bu birlikteliklerde suç unsuru var mı? Bunu merak ediyorum. Ben bir gazeteci olarak da bunu öğrenmek istiyorum. Acayip komplolar dönüyor. Çünkü ya böyle bir şey çekiyorsun, oradan 8 şey geliyor. Mesele de orada başlıyor. Bu 8 şey geliyor. 4'ü gelmiyor, 4'ü geliyor.
Hı.
Yani 8'i de gelmiyor, 4'ü geliyor. Bu 4'ü diyor ki abi 4 daha vardı. Neden bizi seçtiniz diyor.
Evet.
O 4'e değmiyor.
Evet.
Bu 4'ten de diyor ki o bilmem kime yakın, bunu niye aldılar acaba? Buradan Hakan Fidan'a mı gider, MHP'ye mi gider?
Ha.
Orada bilmem ne mi olur falan diyor. Tamam mı? Bu başka bir yere gidiyor. Bense şunu merak ediyorum. Abi sen oradan geldin diye söylüyorum. Bütün Teksas'a yetecek kadar bir uyuşturucu geziyor ortada. Değil mi? Çektikçe de o ünlü, bu ünsüz, onun dayısının kimi bilmem ne, o da partideymiş, orada gitmiş, onun şoförünü de aldı. Abi bunları kim satıyor? Bu uyuşturucu nereden geliyor?
Ha.
Bir kişi
Biri şey yazmış geçen gün sosyal medyaya. Ya ben olsam diyor böyle bir torbacı yakaladım. Kime sattın diyeceğime kardeşim kimden aldın, sana kim sağlıyor bunu diye sorarım da önce. Hani işi başından kesmek için çeşmeyi kaynağından kapatacaksın ki.
Dizide bile şöyle oluyor ya, birini yakalıyor, oradan yukarı doğru gidiyor. Yani gitmeye çalışıyor.
Evet, biz de aşağı gidiyor.
Biz de şu an mesela Saadettin Saran'dan şoföre gittik. Şoförden nereye gideceğiz bilmiyorum. Hep bir yere doğru gidiyoruz.
Ya da tabii şu aşamada belki soruşturma öbür tarafa da doğru yürüyor. Onu da bilmiyoruz tabii ki biz. Ha, şunu hatırlatmak istiyorum Apo. Bu soruşturmanın bizimle paylaşıldığı kadarını biliyoruz biz aslında. Hep bunu hatırda tutmak lazım.
%100 benim dediğim şu, sürekli aşağı doğru bir şey gidiyor ve biz Türkiye'de işte ne kadar çok uyuşturucu vesaire her alem yapan alınacak falana doğru bir gidiyoruz.